Inflow awards ın düzenlediği Yılın En İyi Influencer iki bin yirmi ödülünün sahibi Danla Bilic oldu. Danla Bilic "Beni yılın en iyi YouTube influencer'ı yapmışsınız, önce sizi bir öpeyim sonra partilemeyelim mi, yorumlarda sosyal mesafeye dikkat edelim lütfen" paylaşında bulundu. Buna karşılık Enes Batur "Survivor şampiyonu danla bilic en iyi YouTuber ödülünü almış lol" paylaşımı yaparken ikili arasında ufak atışmalar yaşandı.